Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün günlerden dört Haziran iki bin yirmi bir Cuma günü arılığımıza geldik. Bugün neler yaptık? Ee, bugün arı kovanlarımıza genel bir kontrol yaptık. Ee, fazladan ana ızgarası attığımız kovanların ızgara altında eğer e, ana yüksüğü yaptıysa onları söndürdük. Yine e, bala geçmiş çerçevelerimizi üst kata ızgaranın üstüne aldık. Şu hemen karşıda gördüğünüz üç katlı kovanların e, ikisinin iki ile üçünün arasında ana arı ızgarası var. Artık onlar bala girmiş durumdalar. Bu görmüş olduğunuz en öndeki mavi kovan, bunu yaklaşık e, yirmi gün önce bölmüştük. Ana arısını çıkarmış. Artık ergenleşiyor. Ergenle, ergenleştikten sonra e, ana arı e, çiftleşme uçuşuna çıkacak. Ondan sonra e, çiftleşme uçuşundan döndükten sonra üç gün yumurtaların olgunlaşmasından sonra Allah'ın izniyle yumurtalarını gözlere basmaya başlayacak. Biz de yakından takip edeceğiz. Diğer kovanlarımız hemen uzakta görmüş olduğunuz kır, sarı kırmızı kovanlar. Onlar da e, ikinci katlarını doldurmak üzereler. Üçüncü kat istiyorlar. Onlarda da genel bir kontrol yaptık. Oğula meyil vardı o kovanlarımızda. Oğula meyili söndürdük. Ee, arıcılıkla alakalı sormak istediğiniz bütün soruları bu videonun altına e, yazarsanız biz de sizin gibi amatör arıcıyız. Bilgi paylaşımında bulunuruz. Birbirimize daha faydalı oluruz. Hepinize sağlık sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.